Bana çok sık sorulan bir soru var. Başarınızın sırrı. Biz hasta dostu bir kuruluşuz. Hastanın memnuniyeti ve hastanın menfaatleri bizim önceliğimiz. Bunun dışında yirmi sekiz yıllık bir kuruluşuz. Tecrübeyi aktara aktara bugünlere geldik. Deneyimli bir doktor kadromuz ve deneyimli bir embriyolog kadromuz var. Embriyologlarımızla çok uzun yıllardır beraber çalışıyoruz. Çok fazla gelişmiş ileri düzeyde bir laboratuvara sahibiz ve teknolojiyi çok yakından takip ediyoruz. Bunun sonucu olarak da tüm yenilikleri ama bilimin izin verdiği, deneysel olmayan, hastanın menfaatine olan yenilikleri anında uygulamaya başlıyoruz. Avrupa Üreme Derneği'nin sertifikasını taşıyoruz. Bu konuda sertifikalandırmış bulunuyoruz ve buna bağlı olarak da bir takım uygulamalarımız söz konusu ve bu derneğin bize verdiği yönlendirilme doğrusunda hasta menfaatine yolumuza devam ediyoruz. Tedavilerde hasta dostu bir yaklaşımımız var. Bu da bize hastalara kişiselleştirilmiş tedaviler uygulamamıza, her hastaya farklı tedavilerle yaklaşmamıza olanak sağlıyor. Bütün bunların sonucunda şunu söyleyebilirim. Çok uzun süreli bir deneyimin sonucunda bugünlere geldik. Sırrımız düzgün çalışmamız, etik çalışmamız, hastanın bizim önceliğimiz olması. Burası Bahçeci Tüp Bebek Merkezleri, hayallerin gerçeğe dönüştüğü bir yerdir.